Evet, inşallah sesim de gelir. Kızımız çalışıyor. <laughs> E, masaya çevirdim sandalyeleri. Şöyle süpürüyor. Neden süpürdürüyorum? Şeye vereceğim şimdi. E, boya badana işimiz var. Halılar halı yıkamaya gidecek. Onun için halıların üstünü süpürttüreyim. Rulo edip kaldıracağım. E, boya badana işi de olduğu için e, şu duvardaki süsleri sökeceğim. E, komple beyaza boyatacağım. Tabii çıkarınca da şöyle izler olacak ama artık bakayım onları saç kurutma makinesiyle mi hallederiz. Evet, size selam vermek isteyen bir küçük hanım var. <laughs> Evet, Miray size kalplerini gönderiyor. Evet, burada televizyonumuz var. Ee, televizyonu boyadan sonra bu da sökülecek. Ee, bu akşam gelince.
Buraya açacağız.
Evet, televizyonu buraya asacağız.
Buraya mı?
Bu süslerimi buraya takacağım. Ee, şurada saatim var. Saati de bilmiyorum. Tam belki ortasına ayarlarım. Ee, normalde saatim buradaydı. Televizyon yoktu. Evet, şimdi...
Anne bak, bence saati şu fotoğraflar var ya, onların yerine asın.
Hı. Evet, şimdi duvarda hani sökülecekleri falan halledeceğiz. Aslında tam sıkışık zamana denk geldi. Halılar verilecek. Ondan sonra da e, şimdi Miray'ın odasında da süsler var. Miray'ın odasına gidelim ve oradaki kalpleri, süsleri sökelim. Değil mi kızım? Birazcık zaten e, söküldü. Şöyle gözler vardı Miray'ın. Büyük küçük kalpleri de vardı. Abilerimiz bir kenardan biz gelene kadar sökmüşler. Şu küçük kalpleri de artık Miray yavaş yavaş sen sökersin. Şöyle irili ufaklı kalpler vardı. Duvarını süslemiştik Miray'ın.
Anne ben oralara yetişemem.
Şöyle de bir tablosu var. Bu tabloları falan ayarlayacağız.
Anne ben buralara yetişemem.
Efendim aşkım. Yok, oraları hallederler. Sen aşağıdakileri sökmeye başla. Evet, boya badana yapılırken de inşallah çekeceğim. Evet, Miray'ın şöyle bir evi vardı ama artık ev yıkılmaya durdu.
Muhtar oldu.
<laughs> Evet.
Zaten biz bunu babamla yapıştıracağız.
Evet, inşallah bakalım. Evet, şimdi boya almak için boyacıya geldik. Aslında Dio markasını istiyordum ama burada Favori filli boya. Ondan sonra bir de şey var galiba. Polisan olması lazım. Evet. Şimdi alacağız. Murat'ı bekliyoruz. Murat işten çıkmak üzere. Aslında sprey boya da istiyordum. Ee, Gold'a lambanın şeyini boyayacağım. Bir de saatim benim e, gümüş rengiydi. Saati de golda boyamak istiyordum. Ama herhalde ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım. Zaten birlikte yaparız. Değil mi Miray Hanım? <laughs> Evet, hortumu da sordum. Geçen e, balkona akıtırken hortum patladı. E, şeyle uzayıp kısalan hortum vardı. Böyle hani tutuyorsun, tabancalı oluyor. Bırakınca hani şey yapıyor. Ondan da yokmuş burada. Bilmiyorum ya, internete dayanacağız artık yine. Sipariş gireceğiz.
Artık bakacağız. Evet, boyaları aldık, balkona koyduk. Şöyle. E, silinebilir istedim ben. E, Dio'nun yoktu. Filli boyanın vardı. En iyisi ne dedi adam, bu dedi. Tam silinebilir. Mom- Momento Sila. Bu da e, tavan boyası. Bu kadar yetecekmiş bakalım. iki kilo da alça aldık. Hani şeyler falan olursa onları sıvamak için. Evi bir görseniz şimdi biraz sonra içeri geçince gösteririm. Harap halde ev. Yani halılar bir kaldırıldı. Halılar kaldırılınca zaten direkt şey oluyor. Ee, hani taşınıyormuşsun gibi. Perdeler de çıktı. <laughs> Perdeler de çıkınca yani komple ayaklandık gidiyor gibi olduk. Evin süsü gerçekten de halı ve perde. Evet, içeri geçince gösteririm. Evet, buralardaki resimleri falan, dekor şeylerini hepsini çıkardık komple. Ee, storu söktük camdaki. Ee, koltukları şöyle hepsini ortaya toplayacağız. Çünkü sabah erken gelecek sekizde. Ee, yani televizyon falan her şey söküldü. Hazır bir halde şöyle bekliyor. Ee, zaten e, bittikten sonra aslında şey tutmayı düşünüyordum. Yardımcı alayım istiyordum. Daha sonrasında dedim şimdi e, onlar üstü boyar, e, boyayacaklar, alta inecekler. Benim de zaten boşta olacağım. E, üstte de fazla yapacak bir şeyim yok. Koltukları da zaten e, arkadaşım yıkama işi yapıyor, halı yıkama. E, onu e, o yıkayacak. E, onlara hani vereceğim onun e, şeyini. Ondan sonra e, zaten bir cam kalıyor. Camı da hemen iki dakika silerim. Yerleri silip şey yapacağım. Halıyı zaten en son aşamada atacağım. Çünkü bir kere daha siler süpürürüm. E, halılar hatta gelip serilmeden e, koltukları o arada yıkattıracağım. Halım kirlenmesin. Storlar da böyle söküldü. Bir dişini de Murat çıkarırken şu camdan fıt gitti. Bakalım inşallah. Artık Allah kerim diyelim. Böyle ayakta gidiyoruz. Şimdi onlar da şey ölçüyorlar. Hortum alacağız. Hortumumuz koptu. Oraya da hortum alacağız. Şimdi yemek yedik de tavuğu yaptım da mutfağı toplayacağım. Mutfak da karma karışık. Dur şöyle bir açayım. Şöyle görün. Karma karışık her yer, her yerde. Birden karıştık yani. Ayakta gidiyor her yer. Ee, şu zaten sıkıntı yapıyor insana. Şu boya işi bir bitse, şöyle bir yerleşsem çok güzel olacak. Yani hepsini birlikte yapacağız inşallah. Yeniden taşınırmış gibi. Bir tek kolileme yapmıyoruz, o kadar. Evet Murat Usta, biz bu yukarıya kağıt seriyoruz. Hani çünkü yağ ister istemez oraya toplanıyor. Şimdi o kağıtları da topluyor. Boya işi bittikten sonra şöyle bir e, silerim. Ondan sonra tekrar o kağıtları yayarız oraya. Evet, bu arada da şey yaptık. Ee, soğuk kahve. Bu bardaklara yaptım şimdilik. Şuraya da şey sıktım. Makineyi çalıştırdım. Tellerini falan da attım. Ee, ya şu taraf ister istemez sararıyor. Ee, şu Ace'nin şeyinden sıktım, köpüğünden. Biraz bekleteceğim. Rengi açılacağını zannetmiyorum. Murat'a da dedim orayı şöyle bir kazıyıp tekrar çekelim diye. Çünkü sararıyor. Ben de zaten e, davlumbaz da yok, aspiratör. O yüzden herhalde yapıyor. Ben de sıktım şimdi biraz böyle bekleteceğim bir iki saat. Belki açılır rengi. Evet, tost yaptık, kahvaltılık falan çıkardım. Ben yine çaya devam ediyorum. Şöyle şu anlık sadece tavanlar oldu. Şimdi şeyler olacak işte, duvarlar. Ee, alt kata indiler, üst kat <laughs> halloldu.
Arkadaşlar bakın elim elimi çizdim ve yüzükler de yaptım, bileklik de yaptım.
Evet, çok güzel olmuş. Karanlık duruyor ya şöyle. Ha, şimdi netledi. Evet. Boyamızı göstermiştim zaten. İyi bir boya şöyle. Naylon almayı unuttuk üzerine. Çarşaf gezdiriyoruz. Es, eskimiş, eskiyen çarşafları hani attım. Evet. Bu şekilde. Televizyonun yerini zaten sökmedik. Tekrar aynı yere kurulacağı için.
Yani birazcık değişik kokuyor. Değil mi?
Boya değil mi? Boya olunca evet evin atmosferi değişecek şöyle. Bu halı inşallah lekeleri şey olur. Evet. Her yer her yerde. Alt katları da biraz sonra çekeriz. Karma karışık bu ev toplanacak mı acaba? Evet, şimdi balkon oturma köşemiz oldu.
Evet.
Boya yapılırken buradayız. Bu çiçeğim de içerideydi. Üzerine çarşaf marşaf atıldı garibimin. Dedim dalı kırılacak şöyle bak. Çok da güzel yavru verdi, bunları açacaklar. Ay, ne güzel oldu bunlar. Bunları seviyorum ben. Geçen Miray diyor ki anne diyor beni niye sevmiyorsun diyor öyle. Dedim kızım seni de seviyorum. Onun yeri ayrı. Bu diyorum torun. <laughs> Bunu ee, oğullarım getirdi. Bu torun. Torunu şimdiden seviyoruz. Baksana ne güzel oldu. Bu öldü gidiyordu. Sonradan arkadaşım söyledi.
Ama yavruları var değil mi anne?
Ee, normalde hani orkideyi hep izledim ben YouTube'dan falan da. İşte şöyle tutun, yok içme suyu koyun, yok bilmem ne koyun. Şöyle çeşmenin altında tutun. Yani bildiğiniz şunun içini su dolduracaksınız. Giresun'a giderken öyle yaptım. Suyu doldurdum, bunu koydum içine. Bir geldim şöyle. Şöyle bu gidiyordu, yoksa çöpe gidecekti. Evet. Yani sadece püf noktası o yani. Su dolduracaksınız. Suyu seviyor. Hani su sevmiyor işte, dikkat edin grileşirse verin diyenlere inanmayın. Birebir şahidiyim çünkü çöpe gidecekti.
Evet, burası oğlanların odası. Şu taraf su almıştı. Yan tarafın banyosu inşallah boyandıktan sonra tekrar şey yapmaz. Böyle iki yatak şu anda birleşik. Balkon balkon her taraf karışık. Şimdi buralar hep toplanacak. Kimi eşyaları da mecbur dolabın içine tıktık. Evet. Holler böyle. Tavanlar. Evet, Miray'ın odası. Buralar toplanacak. Nasıl toplanacak tekrardan? Evet, şöyle. Burada da durum bu. Ay. Ama şey olacak, bir açıdan da hani hoşuma gidiyor. Komple e, temizlik yapılmış bitmiş olacak. Evet. Burası da bu şekilde. Yatağın şöyle. Banyonun da vuruldu tavanına. Evet, eski heh, şey de burada. Evet, buranın da tavanına vuruldu. Buraya banyo dolabı yaptırdım. Gerçi eski kanaldan gitmeyeceğim. Yeni kanal üzerinden atacağım. Şöyle bir banyo dolabı. Zaten temizlik bitsin, tekrar yeni ev vlog, şey, ev turu videosu çekeceğim. E, çünkü e, ben çekeli bayağı olmuştu. Şöyle kendimi de çekeyim. <laughs> Evet. Yani bir açıdan e, hem karıştık böyle şey haldeyim. Ama bir açıdan da hani hoşuma gidiyor. Her taraf tertemiz olacak. E, şimdi zaten e, boya işi bittikten sonra e, koltuk yıkama şey olacak. Halılar, o merdivenin halısı bakalım çıkacak mı lekeleri. Çünkü hepten kapkara oldu. İniyor çıkıyor, şey yapılıyor. İnşallah o da lekeleri de çıkar. Çıkmazsa artık ne yapayım? Yıkatmış olacağım. Biraz daha kullanıp sökerim. E, zaten farklı fikrim var onunla ilgili. Eğer olursa kaplama kağıtları oluyor ya, bir tarafını ahşap bir tarafını beyaz şekilde düşünüyorum. Ee, evet, o arada zaten e, halılarım falan gelene kadar ben dolapların içleri de karıştı. Çünkü hani ortada olanları, kapının arkasında bornozlar vardı. Hepsini dolapların içine böyle tıkıştırdım, depiştirdim. Ee, şimdi e, hani o bahaneyle yazlık kışlık böyle tekrar ayırırım. Zaten sürekli elimiz burada oluyor. Yazlık kışlık, ay, yazlık kışlık şöyle benim yazlığım kışlığım. Dolabı büyük yaptırdım ki baza altında yazlık kışlık yapmayayım. Dolabımın bir kısmı e, kışlık, bir kısmı yazlık. Zaten şu taraf katlamalı. Ha, gerçi önceki videolarda kalmış olacak o eski kanalda. Burada da zaten yavaş yavaş çektikçe hepsi e, belli olur. E, sadece tek sıkıntı ettiğim telefonun hafızasında sıkıntı yaşıyorum. Yoksa temizlik videolarını inşallah e, ya kısa kısa çekip böyle göstereceğim. Hani başlangıç halini gösteririm. Bir de bitmiş halini gösterebilirim. E, artık bakalım. E, ama zaten şey olursa bir tane e, laptop almayı düşünüyorum. İşe de başlarsam e, ücretli öğretmenlik olarak, sözleşmeli öğretmen olarak e, başlayacağım Allah izin verirse. E, kesinleşsin bakalım. Belki olmayabilir.
Çünkü açık olursa hani alınacağım. Ee, yani o zamana kadar da işlerimin hepsinin hallolmasını istiyorum. Ev pırıl pırıl olacak. Oh mis olacak. Ama biraz yorulacağız. Ee, kadın e, hani yardımcı almak istiyordum aslında. Sonradan işte arkadaşlar, komşular dedi ki senin ev zaten e, temiz ama karıştık ya. Ama dolapların şimdi içlerini mecbur ben düzelteceğim. Zaten orayı burayı silmişken bir açıdan da düşündüğün zaman mantıklı yani. Doğru yani. Bir fazla eşya kalabalığım da yok yani. Ee, yukarıda şeyde salonda falan çok uğraştıracak bir şey yok. Bir camı şey yapacağım. Zaten halıları sermeden koltukları da yıkatacağım. Ee, banyoların falan duvarlarını komple hani taşınırken nasıl temizlik yaptıysam o şekilde yapacağım. Zaten birlikte yaparız. Evet, çenem düştü biraz. Görüşürüz. Evet. Boya işlemi devam ediyor. Ama bayağı aydınlık oldu şimdi merdivenlerde. Evet, boyamız devam ediyor. Demin yemek yedik. Ee, lahmacun söyledik. Şimdi kargom da bir kenardan geliyor. Banyoları falan yıkayacağım için bu çok methediliyor şeyde, Instagram'da. Dedim bir tane sipariş vereyim, bir deneyeyim. Şu pembe olan özellikle, bu değil de. Bunu da dedim hani böyle kampanyalıydı. Bir sipariş verip deneyeceğim. Bakalım methedildiği kadar var mı? Çok methediyorlar. Ee, hazır zaten hani boya temizliği yapacağım için. Ee, gerçi şey yaptım. Ee, boya yapılacak, nasıl temizlik yapacağım diye de hani şey olur ya, memleketten gelince de duvarlarını şeylerini silmedim. Yaz kış temizliğinde siliniyor ya. Ee, onun için de dedim bununla deneyelim dedim, bakalım. Sonucu paylaşırım zaten. Evet, boya yapılıyor ve bir firari veriyoruz.
Ben yapıyorum.
<laughs> Batuhan sıvışıyor. <laughs> Batuhan kaçıyor.
Olday ben bitirdim işte yoruldum.
Ha, değil mi? Evet. Ee, yani hızlı gidiyor. Ustalarımız zaten güzel çalışıyor. Bütün her yer neredeyse boyandı. Şimdi alt katlar boyanıyor. Şöyle, ama çok fark etti. Beyaz gerçekten candır. Şöyle.
Keşke böyle before after yapsaydık.
Ee, daha önceki şeyler çektim ya, şeyden öncesi de.
Öncesi sonrası. Ha böyle çekseydik keşke boş yani, anladın mı?
Ha, zaten sonra şeyi çekeceğim.
Öyle.
Ee, tekrar çay demledim ustalara. Bu üçüncü çayımız.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Evet, demin şey yaptık da öyle kaldırdık. Artık bundan gerisi zaten zorlayıcı. Boya bittikten sonra benim sıkıntılar veriyor, değil mi?
Allah kolay gelsin artık sana.
Batuhan, temizliğe yetişirsin herhalde.
O zaman da babamla senin mesai başlıyor işte.
Temizliğe yetişirsin. Herkes bir odayı alsa temizlese var ya, işimiz beş dakikada biter.
İşte abi ben şuradan
<laughs> Değil mi? O oranın da duvarları şey yapılacak.
Arkadaşlar.
oraya mı şey yapacak?
Orası da kolay değil. Tabii duvarlarını komple yıkayacağım, sileceğim.
Hortumla yıkarım.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biliyor musunuz ben bayrak yapma oyunu oynuyorum.
Evet, bayrak yapma oyunu oynuyor. Evet, durumlar şimdilik böyle. Hiç üzülmeyeceksin değil mi? Bırakıp gideceğim.
Biz bir şey yapmıyoruz ki boyu.
Gerçi doğru, balkonda oturuyoruz. Yaptığımız bir şey yok şu anda. Boya bittikten sonra bizim işimiz.
Sen hiç bırak, ben gelince beraber yaparız.
Evet. <laughs> Diyorsam da inanma. <laughs>